Özür dilerim.
Bir an yalnız bıraktım seni ya. Bir an. Neden yaptın bunu?
Bilmiyorum.
Hayır anlamıyorum, ne yapmaya çalışıyorsun? Bağımlı mı olmaya çalışıyorsun? Ya eczaneden ilaç çalmak ne ya? Ne yapacaksın bundan sonraki yere torbacıya mı düşeceksin? Ne yapıyorsun sen Selin?
Ya bilmiyorum, tamam mı? Bilmiyorum. Girdim oraya, öyle rafta durunca canımın acıdığını hissettim. Ya ağrımın başladığını zannettim. Aldım işte bir an. Ya iyi değilim. Görmüyor musun?
Görüyorum, buraya bunun için geldik zaten. Yalnız kalmaya geldik. Sen ve ben beraber iyileşmeye geldik.
İyi olamıyorum işte. Özür dilerim başını belaya soktuğum için. Ya seni hayal kırıklığına uğrattığım için. Hani benim ne yaşadığımı anlamıyorsun Ali. Ne hissettiğimi anlamıyorsun.
Anlamıyor muyum? Görmüyor musun? Elimden geleni yapıyorum Selin.
Öyle seni seviyorum demekle, gezdirmekle olmuyormuş demek ki, yetmiyormuş. Ya zaten buraya gelmek de iyi bir fikir değildi. Ben gidiyorum.
Ali'ye kızma Selin. Sana yardım etmeye çalışıyor. Senin için endişeleniyor.
Benim için endişeleniyor. Ondan bana bağırmaktan çekinmiyor.
Yaptığın şey doğru değil. Çok üzüldü, görmüyor musun? Seni kaybetmekten korkuyor.
Ben de korkuyorum. Ben de korkuyorum. Nasıl üstesinden gelebilirim bilmiyorum. Zaten her şeyin sebebi bu. Şimdi bana gelmiş ona kızma diyorsun. Ama ben ona değil, sana kızıyorum. Beni böyle yalnız bıraktığın için, beni bu hale koyduğun için kızıyorum.
Kiminle konuşuyorsun?
Kimseyle?
Duydum Selin. Biriyle konuşuyordun. Annenin hayalini falan mı görüyorsun sen?
Delirdiğimi düşünebilirsin. Ama ben onun hayal olduğunu biliyorum Ali. Ona ihtiyacım olduğu için benimle konuşmaya geliyor. Çünkü ben hayatım boyunca bütün dertlerimi ona anlattım. O şimdi öldü. Konuşacak kimsem kalmadı.
Tamam gel buraya. Gel. Seni anlamadığım için özür dilerim, tamam mı? Gel buraya. Dinle beni. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Hastaneye gidiyoruz, annenle konuşuyoruz. Ne anlatmak istiyorsan annene anlatıyorsun, tamam mı? O ölmedi.
Duymayacağını ikimiz de biliyoruz. Kendini kandırma.
Duyacak. Eğer hayali duyuyorsa annen de duyacak. Sana ihtiyacı var, tamam mı? Gidiyoruz. Gel buraya.
Biraz daha çay.
Sen içersen ben de içerim.
Yok, ben içmeyeceğim sağ ol.
Selin nasıl?
Selin iyi, daha da iyi olacak. Sevilay Hanım, yanlış anlamazsanız bir şey diyeceğim. Gündüz geldiniz, akşam oldu, çay içtik, pasta yedik. Ama sanki hala böyle bir türlü konuya giremiyorsunuz gibi.
Nazlı. Kızım. Benim sana bir şey söylemem lazım. Ben çok özür dilerim.
Ay Sevilay Hanım ağlamayın. Anlatmayın isterseniz, önemli değil.
Nazlı. Ben...
Kusura bakmayın, kapıyı açmam lazım. Kusura bakmayın.
İyi akşamlar Nazlı. Sevilay burada mı acaba?
Ay, şaşırdım. Biraz kusura bakmayın sizi görünce tabii. Sevilay Hanım içeride. Buyurun. Kendisi pek iyi değil, ağlıyor.
Levent.
Sevilay.
Benim söylemem lazım. Konuşmam lazım Levent.
Kusura bakma Nazlı, Sevilay bugünlerde zor günler geçiriyor da sizinle bir alakası yok yani.
Yok, önemli değil. Nazlı çok özür dilerim kızım. Benim
Sevilay hadi. Hadi gidelim olur mu?
çok özür dilerim Nazlı.
Hadi gidelim. Hadi eve gidelim Sevilay.
İyi akşamlar.
Kusura bakma Nazlı. Tekrar iyi akşamlar.
Önemli değil, iyi akşamlar.
Ne yaptığını sanıyorsun sen Sevilay? Delirdin mi sen?
Bilmiyorum Levent, kötüyüm ben işte.
Bu yaptığının kime ne faydası var? Her şeyi daha beter hale getirecektin.
Beter mi? Şu yaşadığımızdan daha beter ne olabilir acaba?
Sevilay daha fazla konuşma istersen hadi benim.
Nasıl yaptım?
Ne işler çeviriyorsun sen gene Sevilay? Peri.
Hayırdır birader?
Hayır, hayır. Hayır ya. Hayır birader hayır.
Kime baktın?
Mithat Bey'e baktım.
Haberi var mıydı geleceğinizden?
Olması mı gerekiyor?
Gel sen gel. Görüştüreyim ben seni. Buyur. Misafir girişinden alalım seni.
O taraftan mı? O taraf iyi. İyi görüştürün bakalım bir ya şu Mithat Bey'le beni.
Bak işte annen orada.